Evet çocuklar, merhaba. Şimdi sekizinci ünitemiz My Clothes'tur biliyorsunuz. Canlı derste yapmak istedim ama maalesef bağlanamadığım için yine sizinle videoyla buluştuk. Şimdi My Clothes ünitesiyle ilgili size bir Quizlet çalışması göndermiştim. Gruba link göndermiştim. Bunu nasıl çalışacağınızı öncelikle bir isterseniz görelim. Size gönderdiğim linki telefondan ya da bilgisayardan açabiliyorsunuz. Burada kartlar, öğren, yaz, dinle yaz ve test bölümü var. Eşleştir var. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Kartlara bakalım şimdi. Örneğin trousers yazıyor. Trousers yazıyor. Tıkladığım zaman Türkçesi ve resmini görüyorsunuz. Ne demekmiş? Pantolon. Devam edelim. Şuradaki sağ oktan bir sonraki kartı açabiliyorsun. Jeans, kot pantolon, gloves, eldiven, hat, şapka, socks, çorap, scarf, atkı, şal ya da eşarp. Üç anlamda geliyor. O yüzden üç anlamda da kullanabilirsiniz. Buraya tek bir resim koydum ama. Shorts, biz Türkçe'de de short diyoruz. Sonuna sadece S takısı geliyor. Ona dikkat edin. Short, coat, mont, palto anlamlarına geliyor. Jacket, Türkçe'ye yine benziyor ceket. Dress, elbise. Skirt, etek. T-shirt, bizde de aynı şekilde okunuyor değil mi? T-shirt diyoruz bize. Sadece yazılışı farklı. T-shirt. Shirt, benziyorlar fakat farklılar. Shirt gömlek demek. T-shirt, tişört demek. Sweater, kazak. Aslında Türkçedeki gibi süveter anlamında da kullanılıyor çocuklar. Kazak olarak da kullanılıyor. Raincoat, rain yağmur demek, coat mont demekti. İkisini birleştirelim. Raincoat, yağmurda giyilen mont. Ne diyoruz ona? Yağmurluk. Raincoat. Umbrella, şemsiye. Bu bir kıyafet değil, aksesuar olarak geçer. Shoes, S takısı var. Neden S takısı var? Trousers, shorts, shoes gibi kelimelerde dikkat edin. Çoğul kabul edilir çocuklar. İki bacağı, iki ayağı olduğu için. Ayakkabı, boots, yine dikkat edin çoğul olarak geçer. Çünkü tek bir bot olmaz, çift bot olur değil mi? Bot çizme anlamına geliyor. Sunglasses, burada da yine çift çoğul bir kullanım var. Gözlük yine iki çerçeveli, iki camlı olduğu için. Güneş gözlüğü, sadece gözlük değil, güneş gözlüğü. Sadece gözlük demek için buradaki sun'ı atıyoruz. Glasses dediğimizde bu bardak anlamına gelen glass'la karıştırmayın. Glasses. Burada gözlük, sunglasses güneş gözlüğü.
Swimsuit, swim'in kelime anlamını bilirsiniz. Yüzmek anlamına geliyor. Swimsuit, yüzme kıyafeti gibi düşünün. Biz buna ne diyoruz? Mayo diyoruz. Şimdi kelimeleri bu şekilde çalıştıktan sonra burada öğren var. Öğrene tıklayalım. Şimdi diyor ki öğren moduna hoş geldiniz. Bitirmek için her terime iki kez doğru yanıt vermelisiniz. Lütfen bu şekilde çalışın. E, bunu sadece kartlara bakıp kapatmanızı istemiyorum. Ezberleyene kadar buradaki kelimeleri çalışmanızı istiyorum. Anladım diyor. Kot pantolon aşağıdaki şıklardan hangisidir? Jeans. Doğru dedi. Atkı, şal, eşarp İngilizcesi hangisidir? Scarf. Yanlış yapalım şimdi mesela. Güneş gözlüğü normalde sunglasses. Biz ona raincoat diyelim. Bunu biraz çalışman gerekiyor diyor. Senin cevabın güneş gözlüğü, normalde doğru cevap sunglasses. Hemen size doğru cevabı gösteriyor. Bakın buna tıkladığımızda sesli olarak bize kelimeyi söylüyor.
Sunglasses.
Sunglasses. Bir daha tıklayalım.
Sunglasses.
Evet. Devam edelim. Mont İngilizcesi coat. Doğru yapalım biraz, çok yanlışımız olmasın. Yağmurluk. Doğru cevabı raincoat. Gömlek yine yanlış yapalım. Skirt diyelim. Normalde doğru cevap shirt. Bunu biraz çalışman gerekiyor dedi yine. Bakalım yine dinleyelim.
Shirt.
Buradan okunuşunu da çalışabilirsiniz. Geri gidelim. Bu şekilde çalıştık bu bölümü, öğren bölümünü. Sonra yaz bölümü var. Yaz bölümüne girelim. Evet, burada mesela resmi vermiş. Tişört demiş. İngilizce olarak yaz diyor. Burada sizin yazmanız gerekiyor. Şık yok çocuklar. O yüzden yazılışlarını da çalışırken dikkatli ezberleyin. Tişört dedim. Bakalım. Doğru dedi. Burada da bu şekilde devam edeceğiz. Yine geri gidelim. Diğer bölümlere bakalım. Dinle ve yaz diyor bu sefer. Şimdi duyduğumuz kelimeyi yazmamızı istiyor. Burada ilerleme durumunu görüyorsunuz. Yüzdesi var. Sesi otomatik başlatmak için buraya tıklayın diyor. Hemen bastık.
Boots.
İngilizcesi neydi? Burada Türkçesini söylemiş. Bize İngilizcesini söylüyor. Hemen yazıyorum. Boots. Doğru mu bakalım?
Buraya İngilizcesini yazdık, duyduğumuz kelimeyi. Bir de test bölümü var. Teste de girelim. Buradaki kategorilerin hepsi öğrendiğiniz kelimelerle alakalı. beş yazılı soru diyor. Yağmurluk neydi? Hemen yazalım. Raincoat. Kazak neydi? Sweater. Pantolon neydi? Trousers. Mayo neydi? Swimsuit. Şimdi kot pantolon neydi? Jeans. Cevaplarınızı kontrol ettiniz. Devam edelim. Eşleşen soru diyor. Eşleştirmemizi istemiş burada. Gömlek hangisi? Tişört. Ne yazacağım buraya? A yazacağım. Eşleştiği için bakın burada sönük bir hale aldı. Etek diyoruz. Skirt. B diyelim ona. Tişört. Nerede bakalım? Tişört. E. Hemen oraya E yazıyoruz. Normal kitaptan alıştırma yapar gibi. E dedik. Shoes ayakkabı demekti. Bulalım ayakkabıyı. C yazıyoruz. Shorts diyor. Short short anlamına geliyordu. O da D. Kitap gibi alıştırmalarımızı yapıyoruz. Bütün kategoriler bittikten sonra çocuklar burada yaptığınız yüzdeler gözükecek ve aslında ilk başta çalıştığınız yirmi tane kartı ne kadar öğrendiğinizi size gösterecek.